Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kestane marmelatıyla hazırlamış olduğum içi ıslak muhteşem bir kek tarifim var. Yumuşacık oldu. Arasındaki krema da lezzetini ikiye katladı. Kestane marmelatımın tarifini de videoya ekleyeceğim. Oradan ulaşıp bakabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Evet arkadaşlar, hemen tarifime geçiyorum. üç adet yumurtam vardı. Üzerine beş yemek kaşığı toz şeker ilave edip köpük köpük olana kadar çırpacağım. Yumurtaların oda ısısında olduğuna özen gösterin. Evet, yumurtam ve şekerimi güzelce köpürttüm. Bu arada tarife başlamadan önce fırınımı yüz elli dereceye ayarladım. Isınıyor. Ve şimdi üzerine üç yüz elli gram kadar kestane marmelatımı ekliyorum. Kestane marmelatının tarifi kanalımda var. Onu da videoya eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Hazır bulabiliyorsanız hazır da kullanabilirsiniz. Yurt dışında daha çok pasta, e, krema yapımında kullanılıyor. E, ismi de crème de marron olarak geçiyor. Eğer ki bulabilirsiniz onu da kullanabilirsiniz ama ben tarifini paylaştım. İsterseniz benim gibi siz de kendiniz evde hazırlayıp kullanabilirsiniz. Ve şimdi iyice mikser yardımıyla karıştıracağım. Evet, şöyle yüz gram eritilmiş tereyağım vardı. Sıcak olmasına özen gösterin. Birazcık karıştıracağım. Daha sonra kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdilik bir su bardağı şöyle tepeleme un, bir paket kabartma tozu ve bir, bir paket vanilya. Eleyerek ekliyorum. Tekrardan mikser yardımıyla karıştırıyorum. Bence yeterli. Unu da tam iyi kıvamında oldu. Un miktarı tam geldi. Şöyle güzel kıvamlı bir hamurumuz oldu. Ben şöyle yirmi santimlik bir e, kelepçeli kalıbın içerisinde pişireceğim. Ama herhangi bir borcamda, bir kalıpta pişirebilirsiniz. Ben birazcık daha yüksek olmasını istediğim için e, kekimin, o yüzden bunun içerisinde pişireceğim. Şöyle kalıbıma aktarıyorum. Gerçekten harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Piştikten sonra da kıvamını zaten göreceksiniz. Harika, yumuşacık, çok hafif bir e, kek oluyor. Ve ben bir de krema hazırlayacağım. Pastayı, keki ikiye kesip arasına krema süreceğim.
Evet ve şimdi önceden ısıtılmış yüz elli dereceli fırında kırk beş elli dakika kadar pişireceğim. Tabii fırından fırına da fark vardır. Siz yine de kontrollü bir şekilde kekinizi pişirin. Evet arkadaşlar, keki fırından çıkardım. Ev mis gibi kestane kokuyor. İlk sıcağı çıktıktan sonra kalıptan çıkaracağım. Bu arada ben kalıbımı yağlamayı unuttum. Fakat gördüğünüz gibi içinde tereyağı olduğu için kendi kendine zaten kenarlarından ayrılıyor. Siz yağlarsanız kalıbınızı ya da işte borcamınızı daha iyi olur. Ben videonun heyecanıyla kalıbımı yağlamayı unutmuşum. Evet ve şimdi pastamın kremasını hazırlayacağım. Buz gibi soğuk iki yüz elli milimlik krema kullanacağım ve üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ilave edeceğim. Kremaya iki yemek kaşığı toz şeker koydum. Aslında az, fakat ben kestane marmelatı ekleyeceğim için çok yoğun şeker tadı olsun istemedim. Ama eğer ki siz kestane marmelatı koymayacaksanız tabii ki de şekerini biraz daha fazla koymanız gerekiyor. Şimdi öncelikle kremamı çırpacağım bir güzel. Şöyle kremam katılaştı ve şimdi üzerine iki yemek kaşığı kestane marmelatından ekleyeceğim. Tekrardan mikser yardımıyla çırpacağım. Evet, şöyle iyice karışana kadar çırptım ve şimdi sıkma torbama dolduracağım kremamı. Evet, pastamı ikiye kestim. Şöyle iç dokusunu göstereyim sizlere. O kadar güzel ki. Ve şimdi kremamı şöyle sıkma torbasına doldurmuştum. Şöyle bir uç kullanacağım. Evet, şöyle pastamın üzerine kremamdan sıktım. Yine şöyle aralara gezdireceğim. Birazcık kremam fazla kaldı. Kremam arttığı için şöyle aralara yine kremalardan sıkıyorum ve şimdi şöyle
Je vais des hop,
şöyle pastamı göstereyim sizlere. Üzerine pudra şekeri serpeceğim şimdi. Ve mutlaka deneyin gerçekten.
Pastamın üzerine pudra şekeri serpiştirdim. Şimdi şöyle kremamdan arttığı için üzerine de krema sıkmak istiyorum. Ama yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle birazcık şekilli olsun diye. Evet arkadaşlar, pastamı hazırladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi harika bir tarif oldu. Şimdi buzdolabında dinlendireceğim ve sonrasında dilimlenmiş halini sizlere de göstereceğim. Pastayı birkaç saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi e, kesip içerisini göstereceğim sizlere ama gerçekten görüntüsüne doyamadım, tadına doyamadım. Muhteşem bir tarif. Dokusu harika. E, gerçekten e, şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Ee, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.